Merhaba, Gide Gide GAP programına, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Gide Gide GAP canlı yayınımızda bugün bol bol Şanlıurfa'dan konuşacağız sevgili seyircilerimiz. Şanlıurfa Valisi Ziyaettin Akbulut bizimle birlikte olacak. Şanlıurfa folklorundan söz edeceğiz. Yöreden bir halk ozanı sazıyla birlikte bizimle olacak. Ama hepsinden önce gelin Şanlıurfa halk oyunlarından bir örnek sunalım.
Evet, Şanlıurfa halk oyunlarından bir örnek sunduk sizlere. Programımızda da şimdi Şanlıurfa folklorundan söz edeceğiz. Konuğumuz Abuzer Akbıyık. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şanlıurfa'dan geldiniz. Ağız alışkanlığı arada Urfa diyebilirim. Ee, seyircilerimiz bizi bağışlasınlar. Ee, efendim siz e, araştırmacı yazarsınız. Folklorla ilgili, Şanlıurfa folkloruyla ilgili yazılarınız var. E, sohbetleriniz, konuşmalarınız var. E, ama asıl mesleğiniz serbest muhasebeci, mali müşavir değil mi? E, bizim programımız içinde bugün Şanlıurfa'nın folklorundan e, sonra Vali Bey'le de e, diğer yönlerinden söz edeceğiz. Şanlıurfa folkloru deyince akla neler geliyor? E, nasıl bir e, sınır çizersiniz? Neler var folklorunun içinde?
Efendim ben e, sohbete başlamadan önce e, bizleri böyle güzel bir programa davet ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.
Görevimiz sağ olun.
E, Şanlıurfa denince folklor akla gelir. Yani folklor ve Şanlıurfa birbirine yakışmış iki kelimedir.
Bilhassa türküleri, çiğ köftesi, türkücüleri,
Evet, ünlü türkücüleri şimdi akıllarından geçiyordur seyircilerimizin. Şu da Urfalıydı, bu da Urfalıydı diye.
evet, gazelleri, hoyratları, sıra gecesi birçok kişide iz bırakmıştır. Ee, yaşantısı itibariyle şu anda Şanlıurfa'da geleneksel bir yapı hakimdir. Yani birçok gelenek ve görenek bütün canlılığıyla yaşanmaktadır. İnsan Şanlıurfa folklorunun hangi konusunu el atsa kendisini çok güzel çiçeklerin ve çok güzel kokuların bulunduğu bir bahçede zanneder. Ve çoğu zaman inanın bu bahçede kaybolursunuz.
Evet, çok güzel ifade ettiniz. Sayın Akbıyık, GAP projesinden söz ettik az önce konuklarımızla birlikte. Projenin bir ekonomik yanı var ama o ekonomik yapının, gelişmenin, sanayi, sanayi kalkınmanın getireceği bir de sosyal etkiler var. Bunun folklora etkileri de olacak, yaşayışa da etkileri olacak mutlaka. Sizin GAP, GAP'tan bekledikleriniz neler? E, ve halk kültüre olan e, olumsuz etkileri de olabilir belki. Nasıl değerlendiriyorsunuz bir Şanlıurfalı olarak?
Evet. Ee, şimdi GAP projesiyle birlikte orada e, gerek ürün deseninin artışından gerek de ise e, işlenen arazinin fazlalığından dolayı büyük bir nüfus artışı olacağı bekleniyor. Artı oradaki insanların gelişen ekonomi dolayısıyla gelir düzeyleri de yükselecek. İşte bu iki unsur, yani nüfus artışı ve gelir artışının yüksekliği dolayısıyla Şanlıurfa folklorunda da büyük bir etki yapacak diyebiliriz.
Evet. E, peki bu etkilenme, ekonomik kalkınma, kişilerin kişi başına düşen gelirlerinin artışı, daha somut şeylerle ifade edelim istiyorum ben.
Evet.
Neler getirecek başka?
Ee, şimdi efendim biraz önce arz ettiğim gibi Şanlıurfa'da şu anda geleneksel bir toplum hakim. Dolayısıyla bu sanayileşme ile birlikte sanayi toplumu oluşacak. Yani şu anda birbirini tanıyan insanlar ileride birbirini tanımayacak.
Nüfus artacak yörede belki.
Evet. E, şu anda birbirleriyle kivrelik, akrabalık ilişkileri olan insanlar bu ilişkileri artık zayıflayacak, belki tamamen yok olacak.
Dışarıdan gelenler olabilecek, bir göç olabilecek, değil mi?
Evet, dışarıdan gelen insanlar dolayısıyla kendi kültürlerini, kendi örf adetlerini, kendi folklorlarını da birlikte getirecek ve Şanlıurfalıyla kaynaşacak. E, tabiri caizse bir tarafta davul zurna çalarken bir tarafta Pavarotti dinlenecek, bir tarafta Michael Jackson dinlenecek.
Evet, hepsi birden olacak.
Dolayısıyla e, arabesk bir toplum oluşacak.
Ama belki bu verdiğiniz örneklerle bir arabesklik değil de e, farklı e, kültürlerden örneklerin yer aldığı, herkese zevkine hitap edecek. Belki arabesklikten başka bir şey kastediyorsunuz burada.
Yani arabesk dediğim e, çeşitli toplumlar bir araya gelerek gelenek göreneklerinin unutulduğu, ortak değerlerin oluştuğu bir toplum oluşacak.
Hı hı. Evet. E, şimdi siz Şurvak diye bir vakfınız var.
Şurkov efendim.
Ters söyledim, Şurka. E, açık adı Şanlıurfa Kültür Araştırma Vakfı.
Kültür Araştırma Vakfı kısaltılma, evet.
Evet, onun yönetim kurulu üyesisiniz yanılmıyorsam, değil mi?
Evet.
Peki siz e, böyle bir gelecek varken, olabilecek e, olumsuz etkilenmeler e, mümkünken siz neler öneriyorsunuz? Hangi tedbirler alınmalı? Hangi çalışmalar yapılmalı diyorsunuz?
Evet. Şimdi öncelikle konunun tespiti açısından, neler getirip neler götüreceği açısından bir sempozyum veya panel şeklinde veya bir master çalışmasının yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Daha sonra geleneklerimizin, göreneklerimizin, örf adetlerimizin, takılarımızın, hulasa bütün folklorik değerlerimizin araştırılacağı, inceleneceği, derleneceği e, ve bilimsel şekilde arşivleneceği e, bir çalışmanın yapılmasını arzu ediyoruz. Sonra Şanlıurfa'da musikinin büyük bir tarihi var ve musiki geleneği hakim.
Evet.
Şanlıurfa makam geleneği var ve bu geleneğin son temsilcileri var. Bu insanların ve bu kültürün yaşaması için bazı çalışmalar yapılması gerektiği düşüncesindeyiz.
Birkaç yıl öncesinde Kültür Bakanlığı'na bağlı bir koro e, kurulmuştu, değil mi?
Evet.
E, ona yönelik çalışmalar geliştiriliyor mu acaba? E, yörede ilgi var mı?
Efendim derler ya hani siz bam teline basıyorsunuz. Siz de bizim tam bam telinize, telimize bastınız. Ee, Kültür Bakanlığı'na bağlı Türk Halk Müziği Korosu kuruldu. otuz iki eleman alındı. Maalesef e, bunların içinde sadece yedi kişi Urfalı.
Diğerleri Urfa'da oturup da Urfalı olmayan e, vatandaşlarımız mıymış?
Halbuki e, evet dışarıdan gelip imtihanlara girdiler, kazandılar. Şu anda e, o görevlerini sürdürüyorlar. Ama biz arzu ediyorduk ki kendi memleketimizin kültürünü yaşatacak, kendi memleketimizin insanları değerlendirilsin. İnşallah bundan sonra e, bu konuda bir çalışma yapılır da oradaki değerli insanlar da bu konuda değerlendirilir.
Evet, e, sizin vakfınızın bir e, kültür ve sanat haftası var. on dokuz yirmi dört Ekim tarihleri arasında gerçekleştirilecek.
Evet.
Bu yıl ikincisi kutlanacakmış.
Evet.
E, bu sanat, kültür ve sanat haftası kapsamında sözünü ettiğiniz e, Belki şikayetlerdir, belki öneriler e, dile getirilecek mi?
E, çeşitli zaman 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 getirilecek efendim.
Paneliniz var mı?
E, fakat tabii dileğimiz bunların e, ilgili kişilere ulaştırılması, e, bu konuda tedbirler alması. Bunun haricinde e, bu tür etkinliklerin yapılması için e, kültür merkezi, bir etnografya müzesi, e, bir konservatuvar da istiyoruz.
Evet.
E, artık ilgililer duyar, buna ilgi gösterirlerse şimdiden kendilerine teşekkür ederiz.
Evet, biz e, az sonra zaten e, Şanlıurfa Valisi Ziyaettin Akbulut'la da görüşeceğiz. E, o da dile getirecek sanıyorum e, kültür ve sanat yönünü Şanlıurfa'nın istekleri konusunda. Size çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Efendim sizi setimizden uğurlarken yine yöreden bir e, sanatçıyı sazıyla birlikte ağırlayacağız. Çok teşekkürler efendim, sağ olunuz.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Evet efendim, buyurun, hoş geldiniz.
İyi günler Gülhan. Teşekkürler.
İyi günler. Efendim, e, bu arada deminki konuğumuzun biraz daha yakın oturabilirsiniz.
İyi misiniz efendim?
E, Şanlıurfa Halk Oyunları ve araştırmaları ile ilgili kitaplar da sehpamızın üzerinde duruyor.
Evet.
Abuzer Akbıyık'a ait. Bir taraftan e, onlar da görüntüde sanıyorum. Efendim e, Mehmet Delioğlu, hoş geldiniz.
Mehmet Delioğlu, evet. <clears throat> Teşekkür ederim.
Siz e, nerelisiniz?
Ben Şanlıurfalıyım. Merkezden.
Urfalı dedik, merkezdensiniz.
Merkezden.
Evet. Sazınızla birlikte geldiniz. Bize yöreden
Şimdi şairin dediği gibi yap kahveci kahveyin arasından, ben korkmam parasından. Gönlüne kahve ister ne kahvehane, gönlü muhabbet ister kahve bahane. Bu muhabbete bizleri çağırdığın için teşekkür ediyorum. GAP Televizyon'a ayrıca size teşekkür ediyorum.
sağ olunuz.
Muhabbet gelmişken biraz da müzikle devam ettirelim dedik.
Evet, evet efendim. Ee, biz o zaman bize iki türkü seslendireceksiniz, değil mi?
Evet, iki türkü e, örnekler vereceğim. Biliyorsunuz bizim e, Şanlıurfa, Elazığ ve Kerkük yöresi lehçe olarak, folklor olarak yakındır birbirine.
Evet, yakındır.
Bir e, zamanım kısıtlı olduğu için bir Urfa'dan bir de Kerkük'ten bir örnek vereceğim.
Önce hangisi?
Önce Urfa'dan GAP'ın özlemini dile getirmeye çalışacağız. Şairimiz Çetin Özdemir bakalım ne demiş.
Dinleyelim.
Urfa'ya düştü yolum herran herran le herrani. Urfa'ya düştü yolum herran herran le herrani. Yoluya kurban olum herran ben siye hayranı. Yoluya kurban olum herran ben siye hayranı. Ekmeğim aşım olsun herran herran le herrani. Ekmeğim aşım olsun herran herran le herrani. Babam evinde kalım herran ben siye hayranı. Babam evinde kalım herran ben siye hayranı.
Kıracı ağaç olacak herran herran le herranı. Kıracı ağaç olacak herran herran le herranı. Otları ilaç olacak herran ben siye hayranı. Otları ilaç olacak herran ben siye hayranı. Fırat'ı gelin getirdik herran herran le herranı. Fırat'ı gelin getirdik herran herran le herranı. Urfa başa tac olacak herran ben siye hayranı. Urfa başa tac olacak herran ben siye hayranı. Sulansın daşı toprağı herran herran le herranı. Sulansın daşı toprağı herran herran le herranı. Hak yakın etsin ırağı herran ben siye hayranı. Hak yakın etsin ırağı herran ben siye hayranı. Güneşten çatlamasın herran herran le herranı. Güneşten çatlamasın herran herran le herranı. Fırat'tan ıslat dudağı herran ben siye hayranı. Fırat'tan ıslat dudağı herran ben siye hayranı. Kubbe mağara kalmasın herran herran le herranı. Kubbe mağara kalmasın herran herran le herranı. Ayağım ayın almasın herran ben siye hayranı. Ayağım ayın almasın herran ben siye hayranı. Oğlu herran da okusun herran herran le herranı. Oğlu herran da okusun herran herran le herranı. Ekmeğin eller almasın herran ben siye hayranı. Ekmeğin eller almasın herran ben siye kurbanı. Eyyub'un sabrı tükendi herran herran le herranı. Eyyub'un sabrı tükendi herran herran le herranı. Bozkırı yeşile döndü herran ben siye hayranı. Bozkırı yeşile döndü herran ben siye hayranı. Fırat Herran'la buluştu herran herran le Fırat Herran'la buluştu, Herran Herran le Herran'ı. Nemrut Halil'e inandı, Herran ben siye hayranı. Nemrut Halil'e inandı, Herran ben siye hayranı. Peştemal uçtu baştan, kiprik var kurban, uzun kaştan ay ay. Senin o kaşın gözünde gül müdür? Çıkardı hayran beni baştan, beni baştan ah. Garip elinden yar, zalim elinden yar, kibar elinden yar, yar, yar. Selamın Seyit kızına, çıksın harmanlar düzüne. Saçını tel tel etsin esmer gamzenin üstüne. Saçını tel tel etsin esmer al yanak üstüne. Vay vay.
Gögerçin vurdum kalkmaz, kanı göl olmuş akmaz. Gögerçin vurdum kalkmaz, kanı göl olmuş akmaz. Uşaktan sevdiğim yar dönüp yüzüme bakmaz. Selamın Seyit kızına, çıksın harmanlar düzüne. Saçını tel tel etsin esmer al yanak üstüne. Selamın Seyit kızına, çıksın harmanlar düzüne. Zülfünü tel tel etsin esmer gamzenin üstüne. Vay vay. Seyyidim dede Seyit, elinde bade Seyit. Seyyidim dede Seyit, elinde bade Seyit. Kapın Murat kapsıdır, gelmişem dada Seyit. Selamın Seyit kızına, çıksın harmanlar düzüne. Zülfünü tel tel etsin esmer gamzenin üstüne. Selamın Seyit kızına, çıksın harmanlar düzüne. Zülfünü tel tel etsin esmer al yanak üstüne.
Ağzınıza sağlık. İki türküyü birbirine bağladınız.
Teşekkür ederim. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bilmem bir şeye benzedi mi?
Efendim e, <laughs> hem sorup hem de cevabını verdi Mehmet Delioğlu.
Bundan güzel olmaz herhalde. <laughs> Evet.
Efendim Urfa farkını ortaya koydunuz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Suyunda toprağında bir şey var herhalde.
İnşallah şimdi memleketten ayrıyım.
Ağzınıza sağlık diyoruz.
Memurum çünkü. İstanbul'dayım. Fakat gönül Urfa'da.
Evet, şimdi çok mutlu ettiniz herhalde hemşerilerinizi.
Ne mutlu bana.
Evet, çok teşekkür ediyoruz size.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sağ olunuz.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.